Merhaba arkadaşlar. Yukarı yönde eğik atış hareketi bizim son hareketimiz. Bununla beraber atış hareketlerini bitireceğiz. İki boyutta bir hareket. Aslında yine biz burada yeni bir şey öğrenmeyeceğiz. Çünkü iki tane hareketin birleşimidir gençler. Eğik atış dediğimiz atış arkadaşlar yerden belli bir alfa açısıyla atılan atıştır gençler. İki tane hız bileşenine ayırdığımız zaman buradaki hızı bu cismi yukarı doğru giderken çekim ivmesinden dolayı yavaşlama hareketi yapar. Yani düşey doğrultuda biz yukarı atış hareketi yapıyoruz. Şu şekilde düşeyde yukarı atış hareketi. Gençler yatayda yine buna bir kuvvet etki etmediğinden dolayı yatayda sabit hızlı hareket. Yani ben cismi attığım zaman iki tane hareketin birleşimi gibi düşüneceğim. Bir tanesi düşeyde yukarı atış hareketi, her saniye hızı 10-10 azalıyordu. Yatayda ise sabit hızlı hareket. Yatay hızım hiçbir zaman değişmeyecek arkadaşım. Beraber hareketimizi bir inceleyelim gençler. Burada iki hız bileşenini ayırdım. V0Y hızıyla yukarı doğru fırlatıyorum. Arkadaşım düşeyde bu ne kadar yükseğe çıkarsa bakın aynı hızla attığım diğer cisim de onun kadar çıkar. Buradaki biraz daha yukarı çıktı. Bu da aynı onun kadar yukarı çıktı. Dolayısıyla en üste geldiği zaman düşey hızı 0 oldu. Burada da çıkabileceği en üst noktada düşey hızı sıfırdır. Bunun yatay hızı olmadığı için bu tek bir doğrultuda gitti. Fakat bizim buradaki arkadaşımız aynı zamanda yatay hızından dolayı da yatay yol aldı arkadaşlar. Eşit zaman aralıklarında eşit yollar alarak gider. Yatay hız burada aynıdır. Yatay hız burada aynıdır. Yatay hız burada aynıdır. Yani bizim yatay hızımız hiçbir zaman ne yapmayacak gençler? Değişmeyecek. En üst seviyede gençler sadece bunun yatay hızı var. Dolayısıyla siz şu taraftan olaya bakarsanız bakın bundan sonrası yatay atış hareketi gibidir. Dolayısıyla yatay atışını zaten nasıl çözüyorsam aynı mantığı yine burada kullanabilirim arkadaşlar. Şimdi soru üzerinde daha net anlayacağımızı düşünüyorum. Devam edelim. Düşey harekete ait yer değiştirme ve zamansız hız denklemleri aşağıdan yukarıya düşey atıştaki hareketlerin aynısını kullanıyorum arkadaşlar. Hareket denklemlerim değişmiyor. Yatayda sabit hızlı hareket olduğu için x menzil eşittir v0 x çarpı t. Herhangi bir andaki hızının büyüklüğü de yine biz Pisagor bağıntısından buluyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar yatayda hızımız sabit olduğundan dolayı sabit hız grafikte alttaki alan yer değiştirmesini verecek. Yatayda herhangi bir ivmemiz olmadığı için 0, hız sabitse konum zaman grafiğimize düzgün bir şekilde artıyordu. Düşeyde ise aşağıdan yukarıya bir düşey atışımız vardı. Yukarı doğru çıktıkça bizim hızımız azalıyor. Tepe noktasında 0 oluyor.
Aşağı yönelip tekrar hızımız artmaya başlıyor gençler. Alttaki alan aldığı yol ya da yer değiştirmeyi bize veriyor. Sabit bir ivmemiz var arkadaşlar. Bu da çekim ivmesi. Alttaki alanda hız değişimi olduğunu biliyoruz. Hız zaman grafiğinden konum zaman grafiğine geçiş yapabiliyordum. Birinci aralıkta artı yönde azalan, artı yönde azalanın grafiği böyle olur. İkinci aralıkta eksi yönde hızlanan, eksi yönde hızlanan grafiği de böyle olur sevgili gençler. Bakın arkadaşlar, şu anda eğik atış hareketi. Yatay hız değişmiyor. Yukarı doğru çıktıkça düşey hız azalıyor. En üst noktada sıfır oluyor. Tekrar aşağı doğru indikçe düşey hız artıyor. Attığım hız neyse aynı hızla da burada yere çarpmış oluyor gençler. Şuradaki şu uzunluğun adına biz menzil uzaklığı diyoruz arkadaşlar. Şurası bizim menzil uzaklığımız oluyor. Düşey hızın sıfır olduğu şu nokta bizim maksimum yüksekliğimizdir gençler. Bakın maksimum yüksekliği düşey hızımız sıfır olur. Tekrar buradan bakın dikkat edin. Serbest düşme gibi düşey hız gittikçe ne yapıyor? Artıyor. Ama şu yatay hızın hiç değişmediğine dikkat edin gençler. Bakın aynı hızla yoluna devam ediyor. Şimdi bu soru üzerinden anlattıklarımızı beraber bir öğrenmeye çalışalım. Hava direncinin ihmal edildiği ortamda bir cisim 50 metre bölü saniye büyüklüğündeki hızla ve yatay 53 derecelik açıyla atılıyor. Arkadaşlar önce hızımızı bir bileşenlerine ayıralım. Açının yakın olduğu yer kosinüsle çarpılır. Buradaki bunun x bileşeni 50 çarpı kosinüs 53'tür gençler. Kosinüs 53 0,6 olduğu için burası 30 metre bölü saniyedir. Düşey olan hız ise sinüsle çarpılır. Yani 50 çarpı sinüs 53. Sinüs 53'ümüz 0,8 olduğu için düşey hızda 40 metre bölü saniye olur arkadaşlar. A. Cismin maksimum yükseklikteki hızının büyüklüğü nedir? Arkadaşlar biz bunu attığımız zaman düşey hız her saniye 10-10 azalacak. En üste geldiği zaman sadece ve sadece bizim yatay hızımız kalır. O da 30 metre bölü saniye. Düşey hız 0 olmuştur. Cismin maksimum yükseklikteki hızı 30 metre bölü saniyedir gençler. Cisim maksimum yüksekliğe çıkış süresi nedir? Arkadaşlar hatırlayalım, daha önceki düşey harekette çıkış süresini düşey hız bölü G'den buluyorduk. Buradaki düşey hızımız bizim 40 olduğu için 40 bölü 10'dan 4 saniyede yukarı çıkar. İniş süresi ne kadardır? Arkadaş daha önce konuşmuştuk. Ne kadar sürede çıkarsa o kadar sürede de iner. Uçuş süresi neydi? Havada kalma süresi demekti. Çıkış süresi artı iniş süresinin toplamına biz uçuş süresi diyoruz.
Dolayısıyla uçuş süremiz de burada 8 saniyedir gençler. Formülsüz yapacaksak nasıl yapıyoruz? Biz bu arkadaşı yukarı doğru 40 metre bölü saniye hızla atıyoruz. Her saniye hız 10-10 azalacak. O zaman 1 saniye sonra 30 kaldı. 1 saniye sonra 20 kaldı. 1 saniye sonra 10 kaldı. 1 saniye sonra 0 oldu. Yani 4 saniyede yukarı çıktı. 4 saniyede de ne yapar? Aşağı iner diyoruz gençler. Cismin çıkabileceği maksimum yükseklik kaç metredir? Düşey atıştan H maksimumu düşey hızın karesi bölü 2G formülüyle bulabiliyorduk. Düşey hızımız burada biraz önce konuştuk. Burası 40 metre bölü saniye. Yatay hızımız da 30 metre bölü saniye. 40'ın karesi bölü 20, 1600 bölü 20'den H maksimum eşittir 80 metre olarak karşıma çıkar arkadaşlar. Sevgili gençler, bu arkadaşımız 4 saniyede çıkacak, 4 saniyede inecek. Tepe noktası dediğimiz en üst noktada düşey hız sıfırdı. Yani artık en üstten aşağıya serbest düşme yapacak. En üstten aşağıya 4 saniyede geleceğini biliyorum. Serbest düşmede biz biliyoruz ki 1. saniyede 5 metre, 2. saniye 15 metre, 3. saniyede 25 metre, 4. saniyede de 35 metre. Bunları toplarsanız yine istediğim H maksimumu bulmuş olurum gençler. Cismin menzili kaç metre olur? Arkadaşlar menzil uzaklığı dediğimiz uzaklık yatay yol. Bizim yatay hızımız sabit olduğundan dolayı uçuş süresiyle çarpacaksınız. Çünkü buradan harekete başladı. Buraya gelinceye kadar havada kalma süresi bizim uçuş süremizdir. Yatay hızımız 30. Bu arkadaş 4 yukarı çıktı. 4 aşağı indi. 8 saniye geçti. Dolayısıyla 240 metrelik bir menzili vardır deriz. Evet, meb kitabındaki bir başka sorumuz gençler. Hava direncinin ihmal edildiği ortamda yatay düzlemde cisim yatayla 45 derecelik açı yapacak şekilde V0 hızıyla atılmıştır. Buna göre cismin menziliyle çıkabileceği maksimum yükseklik arasındaki büyüklük ilişkisi nedir diye sormuş. Buradaki hıza ben bir değer vereyim. Daha rahat anlamanız açısından 10 kök 2 metre bölü saniye diyelim. Şimdi bunu iki hız bileşenine ayıralım. Bu arkadaşımızın yatay hızı ve düşey hızını beraber bir inceleyelim. 10 kök 2 çarpı kosinüs 45. Bu arkadaş da kök 2 bölü 2'den burası 10 metre bölü saniye çıkacak. Aynı mantıktan 10 kök 2 çarpı sinüs 45 10 kök 2 çarpı kök 2 bölü 2'den Bu da 10 metre bölü saniye olacak. Düşey hızımız 10 metre bölü saniye. Yatay hızımız 10 metre bölü saniye oldu. Bu arkadaş şu şekilde hareket edecek gençler. Düşey yukarı hız 10 sa bu arkadaşımız 1 saniyede yukarı çıkar. 1 saniye sonra hızı 0 olur. 1 saniye sonra da aşağı iner. Dolayısıyla uçuş süresi 2 saniye oldu. X menzilimizi X olarak gösterelim. X dediğim benim yatay hızım 10. 1 saniye burada, 1 saniye de burada, 2 saniye geçti. Dolayısıyla 20 metre yol almıştır arkadaşım. En üst noktaya geldiğinde sadece bizim yatay hızımız var. Yani 10 metre bölü saniye. Düşey hızımız 0. O zaman bu arkadaşımız 1 saniyede aşağı inecek. Serbest düşmeye bırakılan bir cisim 1 saniyede kaç metre yol alıyordu? 5 metre yol alıyordu. Dolayısıyla benim h dediğimde 5 metre oldu. X eşittir 20 metre. H dediğim 5 metre. Bu arkadaşları taraf tarafa oranlarsak x eşittir 4 tane h olarak karşımıza çıkar arkadaşlar. Eğer 45 derecelik bir eğik atış yapıyorsam buradaki x menzilimiz her zaman maksimum yüksekliğinin 4 katına eşittir arkadaşlar. Buna değer vererek de ispat etmiş olduk. Fakat siz bunu direkt bu şekilde bilebilirsiniz. Yani bir cismi ister 20 ile atayım, ister 50 ile atayım, ister 500 ile atayım. Eğik atış olarak. Attığım açı 45 derece ise her zaman menzil uzaklığı maksimum yüksekliğinin 4 katı çıkar. Hava direncinin ihmal edildiği ortamda bir bilye yerden yatay düzlemde 45 derecelik açı yapacak şekilde 20 metre bölü saniye büyüklüğündeki hızla fırlatılmıştır. Şöyle 20 kök 2 metre bölü saniye. Şuradaki arkadaşımız 45 derece olduğu için şunu ben hemen iki bileşenine ayırabiliyorum. Şurası artık öğrendik. 20 metre bölü saniye. Düşey hızı da 20 metre bölü saniyedir. Bilyenin uçuş süresi kaç saniyedir? Gençler bakın 20 ile düşey atıyorum. Her saniye hız 10-10 azalıyor. Dolayısıyla 2 saniyede çıkacak, 2 saniyede inecek. Uçuş süremiz 4 saniyedir. Çıkış süresini biz nasıl buluyorduk? Düşey hız bölü G'ydi gençler. Burası 20 olduğundan dolayı 20 bölü 10'dan 2 saniye. 2 çıktı, 2 indi. Uçuş süresi 4 saniye. İster formül kullanırım, İsterse dediğim gibi yukarı doğru atılan cisimlerin hızları her saniye 10-10 azalıyor gençler. Bilyenin çıkabileceği maksimum yükseklik ne kadardır? H maksimum biz düşey hızın karesi bölü 2G'den yapmıştık. Bu da 20'nin karesi bölü 20'den 20 metre olarak karşımıza çıkar gençler. Ya da serbest düşme mantığıyla yine düşünüyorum. 2 saniyede yukarı çıktı. 2 saniyede aşağı inecek. 2 saniyede aşağı inerken birinci saniyede 5, Bir sonraki saniyede 15 alıyordu. 5 ile 15'in toplamı yine 20 metredir gençler. Bilyenin hareketi boyunca sahip olacağı en küçük hız değeri. Arkadaşlar hareketi boyunca sahip olacağı en küçük hız değeri h maksimumda olur. Çünkü maksimum yükseklikte sadece yatay hız olur. Sadece yatay hız olduğundan dolayı en üstte de bizim yatay hızımız 20 olduğundan dolayı 20 metre bölü saniyedir gençler. Bilye yatay doğrultuda kaç metre uzağa düşer? Arkadaşlar biraz önce biz gördük. X menzilimiz 4 tane H maksimum eşitti. Nereden çıkardım bunu? 45 derecelik açıyla eğik atış hareketi yapıyorsak menzil uzaklığım her zaman maksimum yüksekliğinin 4 katına eşit çıkıyordu. Dolayısıyla burası 4 çarpı 20'den 80 metre oldu. Ya da x menzil eşittir yatay hız çarpı uçuş süresinden yapabiliyordum. Yatay hızımız görüyorsunuz 20. Bu arkadaşımız 2 saniye yukarı çıktı. 2 saniye aşağı indi. Uçuş süremiz de 4 saniye. Bu arkadaşı 4 ile çarparsak burası da 80 metre olarak karşımıza çıkar gençler. MEB kitabındaki bir başka sorumuz gençler. Hava direncinin ihmal edildiği ortamda bir hava balonu yukarı doğru 30 metre bölü saniye büyüklüğündeki sabit hızla yükselmektedir. Şöyle bir balonumuz varmış gençler. Bu balonumuzun yerden yüksekliği 80 metreymiş ve bu balon arkadaşımız yukarı doğru 30 metre bölü saniye sabit hızla yükseliyor. Balon yerden 80 metre yükseklikteyken balondaki yolcu elindeki cismi balona göre 40 metre bölü saniye büyüklüğündeki hızla yatay olarak fırlatıyor. Şimdi bizim burada bir cismimiz var. Balondaki arkadaş bunu 40 metre bölü saniyelik bir hızla fırlatıyor. Şimdi gençler bunu 40 metre bölü saniye hızla fırlatıyor ama dışarıdan bakan biri 40 metre bölü saniyelik bir hızla atıldı görmez. Bizim balonumuz yukarı doğru 30'da çıktığından dolayı aynı zamanda bu cismin balondan kaynaklı 30 metre bölü saniyelik bir hızı da vardır. Bu cismi attığım zaman şöyle bir yörünge izleyerek aşağı doğru düşer gençler. Cisim kaç saniye yükselir? Düşey hızımız kaç? 30 metre bölü saniye. Her saniye kaç kaç azalıyordu? 10-10 azalıyordu. Dolayısıyla bu arkadaşımız 3 saniyede yukarı çıkar. Şurada sadece 40 metre bölü saniyelik bir yatay hızı vardır artık. Peki bu arkadaşımız buradan şu seviyeye yine 3 saniyede mi gelir? Evet arkadaşlar, aynı yere 3 saniyede gelir. Gelirken de her saniye 5, 15, 25. 3 saniyede de 45 metre yol aldı. Yani bizim şu konumla bu konum arasındaki yüksekliğimiz şu anda 45 burası, 80 de buradan 125 metre oldu arkadaşlar. Cisim yerden maksimum kaç metre yükselir? Arkadaşlar yerden 125 metre yükselebilir. Cisim kaç saniye sonra yere düşer? 5, 15, 25. Bu arkadaşımız devam etseydi 35 metre, 45 metre. Bakın bu ikisinin toplamı da 80 metre ediyor. Demek ki buradan buraya da bize 2 saniye daha gerekiyor. En üstten bıraktım. Düşeyde serbest düşme gibi düşünüyorum. 5, 15, 25, toplam 45 oldu. Aşağıda hala 80 metre var. 35, 45. 35'te 45'i topladığımızda 80 yapıyor. Demek ki hala bir 2 saniye daha gidecek demektir. Böylece şu oldu. 3 saniye yukarı çıktı. 5 saniye aşağı indi. Toplam yere düşme süresi 8 saniye olur arkadaşlar. Cisim yatay doğrultuda kaç metre uzağa düşer? Arkadaşlar şurayı soruyor bize. Bu uzaklığı da yatay hız çarpı uçuş süresinden yapacağız. Çünkü bizim yatayda hızımız sabitti. Yatay hızımız kaç? 40. Kaç saniye uçtu gençler? 3 burada, 5 burada, toplam 8 saniye uçtu. Dolayısıyla yatayda 320 metre yol almıştır gençler. MEB kitabındaki bir başka sorumuz gençler. Hava direncinin ihmal edildiği ortamda K ve L cisimleri 70 metre yüksekliğindeki kulenin alt ve üst ucundan VK ve L hızlarıyla şekildeki gibi aynı anda atılmıştır. 15 metre bölü saniye büyüklüğündeki hızla yatay olarak atılan K cismi L cismi ile M noktasında çarpışmakta ve cisimler çarpışana kadar yatayda 30 metre yol almaktadır. Yani biz bu arkadaşı 15 ile attık. Bu arkadaşı da VL hızıyla attık. Şurada çarpıştılar gençler. Şuradaki uzunluğumuzun şurası 30 metre olduğundan dolayı 30 metre şeklinde yazabilirim. Yatayda alınan yolu yol eşittir hız çarpı zamandan yapabilirim. Biz burada K için yazalım. Yol 30, K'nın hızı 15 çarpı T. T buradan 2 saniye çıktı. Dolayısıyla cisimler kaç saniye sonra çarpışır diyorsa 2 saniye sonra çarpışır demektir. Cisimler yerden kaç metre yükseklikte çarpışır? Arkadaşlar bu buradan buraya 2 saniyede geliyorsa biz serbest düşme gibi düşünüyorduk düşeyde. Dolayısıyla burası 5 metre, burası 15 metre. Yani 20 metre aşağı indi. 20 metre aşağı indiyse toplam uzunluğumuz 70 ise şuraya kalan da 50 metre demektir. Dolayısıyla 50 metre yükseklikte bu iki arkadaş çarpışmıştır gençler. MEB kitabındaki bir başka sorumuz, hava direncinin ihmal edildiği ortamda yerdeki cisimler aynı büyüklükteki hızla yatay yukarı yönde 35 derece, 45 derece, 55 derece ve 65 derece açı yapacak biçimde atılmıştır.
Cisimlerin atış uzaklıkları sırasıyla x1, x2, x3 ve x4'tür. Buna göre cisimlerin menzillerinin büyüklüklerinin sıralaması nedir diye sormuş. Arkadaşlar burada bir not bilelim. Maksimum menzile 45 derecelik açı ile atılır. Bu şu demek. Cismi sabit bir hızla fırlatacağım. Hızımı değiştirmiyorum. Fakat istiyorum ki atacağım cisim en uzağa gitsin. Eğer benim atacağım cismim en uzağa gitmesini istiyorsam ayarlamam gereken açı 45 derecedir. Yani bizim buradaki hızımız sabit. Bu değerle oynayamıyorum. Sadece açıyı ayarlayabiliyorum. Şuradaki açıyı 45 derece yaparsak bu arkadaşı yatay olarak maksimum uzaklığa göndermiş oluruz. 45 derece bizim için maksimum uzaklıktır. Bir defa bunu kesinlikle bilmeniz lazım arkadaşlar. 4 tane cisim çizdim. Bir tanesi yatayla 35 derecelik açı yaptı. Bir tanesi yatayla 45 derecelik açı yaptı. Bir tanesi yatayla 55 derecelik açı yaptı. Bir tanesi de yatayla 65 derecelik açı yaptı. Bu arkadaşlarımızın hız değerleri de eşit. Biraz önce konuştuk. Ne dedik? 45 derecelik açıyla maksimum menzile giderim. 4 tane cismin hızı aynı. İçinde 45 derecelik bir tane açımız var. O zaman x2 en büyük demektir. Peki diğerlerini nasıl kıyaslayacağım? Arkadaşlar diğerlerinin 45 dereceye yakınlığına bakacaksınız. 45 dereceye yakın olanları daha uzak olur. 45 dereceye uzak olanları daha yakına gider. Şöyle diyelim, 35 ile 45 derece arası 10 derece gençler. 45 ile 55 derece arası 10 derece. 45 ile 65 derece arası da 20 derece. 45 derece uzaklığına bakarsanız 10 derece, bu da 10 derece. Demek ki 1 ile 3 aynı uzaklığa gidecek demektir. Burası 20 derece, yani 45'e daha uzak demektir. 45'e uzak olması bu arkadaşın menzil olarak daha az gideceği anlamına gelir gençler. Yani referans noktamızı biz 45 derece yapıyoruz. 45 dereceye yakın açılarla attığımda daha uzağa gider. 45 dereceden uzaklaştıkça cisimlerin gideceği menzil uzaklığı azalır gençler. Evet, meb kitabındaki bir başka sorumuz, hava direncinin ihmal edildiği ortamda bir cisim kulenin tepesinden yatay düzlemle 30 derecelik açı yaparak aşağı yönde atılmıştır. H yüksekliğindeki kuleden 60 metre bölü saniye büyüklükteki hızla atılan cisim yatay doğrultuda x kadar yol alarak 2 saniyede yere düşüyor. Cisim kaç metre yükseklikten atılmıştır? Arkadaşlar önce şunu bir iki hız bileşenine ayıralım. Bu hız 60 çarpı kosinüs 30'dur. Kosinüs 30 da zaten size burada kök 3 bölü 2 olarak verilmiş. Kök 3 bölü 2'den burası 30 kök 3 metre bölü saniye oldu. Buradaki hız da 60 çarpı sinüs 30. Sinüs 30'umuz da burada 1 bölü 2. 60 çarpı 1 bölü 2'den Burası da 30 metre bölü saniye olarak karşımıza çıkar. Şimdi gençler yukarıdan aşağı düşey olarak cisimleri atarken yolumuz eşittir V0y çarpı t artı 1 bölü 2 g çarpı t kare formülünden buluyordum. Yüksekliği bilmiyorum. Düşey hızımız kaç gençler burada? 30. Kaç saniyede yere düşmüş? 2 saniyede. Artı 1 bölü 2 g 10, 2'nin karesi 4. Burası 60 yapar. Şurası 20 yapar. H eşittir buradan 80 metre yükseklikten atılmış demektir gençler. Cisim yere düşene kadar yatay doğrultuda kaç metre yol almıştır? Arkadaşım sabit hızla hareket yapıyordu. Dolayısıyla sabit hızda yatay hız çarpı t süresi. Yatay hızımız 30 kök 3. Bu arkadaşımız 2 saniyede yere gelecek. Dolayısıyla yatayda 60 kök 3 metre yol alır diyoruz gençler. Arkadaşlar meb kitabındaki bir başka sorumuz. Hava direncinin ihmal edildiği ortamda bir cisim şekildeki gibi K noktasından L noktasına doğru yatayla 45 derecelik açı yapacak şekilde 30 kök 2 metre bölü saniye büyüklükteki hızla atılmıştır. Bu arkadaşımızı hemen iki hız bileşenine ayıralım. Artık hız bileşenini ayırmayı biliyoruz. Burası 30 metre bölü saniye. Şu arkadaş da 30 metre bölü saniye oldu. Cisim 120 metre uzaklıktaki kulenin M noktasına çarptığına göre. Gençler burada size bir özellik göstereceğim. Bu önemli. Aslında biz K noktasından L noktasına doğru nişan alıyoruz. Hedefimiz L'yi vurmak. Fakat bizim atış hareketimiz parabolik bir hareket olduğundan dolayı M noktasına düşmüş. Bu cismin buradan buraya gelme süresiyle buradan serbest bırakılan bir cismin buraya gelme süresi her zaman eşittir. K'dan attığım cismin M noktasına gelinceye kadar süre neyse L noktasından ben bir cismi bıraktığımda M noktasına gelme süresi aynı olacak. Peki bu arkadaşımız M noktasına kaç saniyede geldi? Arkadaşlar yatayda yatay hız çarpı süreydi. Bakın buradaki yatay yolumuz 120. Yatay hızımız 30 çarpı t. T buradan kaç olacak arkadaşım? 4 saniye. Cisim atıldıktan 4 saniye sonra M noktasına gelmiştir gençler. H yüksekliğimiz nedir? Arkadaşlar buradan serbest bıraktığım bir cismin buraya gelme süresidir. Dolayısıyla H eşittir 1 bölü 2 G çarpı T kare yapacağım. Buradan 1 bölü 2 G yerine 10, T yerine de 4 yazarsanız H eşittir 80 metre olarak karşımıza çıkar gençler. Cismin M noktasına çarpma hızının büyüklüğü kaç metre bölü saniyedir? Gençler şu anda bu arkadaşımızın yatay hızı değişmeyecekti. Yani şurası 30'lu, şurası da 30'lu.
Bizim bu yatay hızımız değişmedi. 30 metre bölü saniye. Kaç saniyede gelmişti M noktasına? 4 saniyede. Kaçla atılıyor? 30'la. Arkadaşım 30'la atıyorsam 3 saniye sonra bunun hızı 0 olacak. Geriye 1 saniye kaldı. 1 saniyede aşağı doğru düşeceğinden dolayı 1 saniyedeki hız artışı da 10 metre bölü saniye olur. Ya da formül kullanmayı seven arkadaşlar için V son eşittir V0x eksi G çarpı T. Şurası Y. Son hızımızı bilmiyoruz. 30 ile atıyorum. Eksi 10 çarpı T. Buradan eksi 10 metre bölü saniye olarak da düşünebilirsiniz. Peki biz buradaki hızı nasıl yapıyorduk gençler? Pisagor bağıntısıyla yapıyorduk. Buradaki V kare eşittir 10'un karesi artı 30'un karesi. V kare eşittir buradan 1000 yapar. V eşittir 10 kök 10 metre bölü saniye olarak karşımıza çıkar. MEB kitabındaki son sorumuz gençler. Bir hava balonu hava direncinin ihmal edildiği ortamda 10 metre bölü saniye büyüklüğünde sabit hızla yükselmektedir. Balondaki bir yolcu şekildeki konumdayken yolda yere göre sabit ve hızıyla ilerleyen bir kamyoneti fark etmiştir. Yolcu elindeki topun kamyonetin hareket yönünde ve balona göre 20 metre bölü saniye büyüklüğündeki hızla yatay olarak atmıştır. Top kamyonetin K noktasına düştüğüne göre kamyonetin hızının büyüklüğü kaç metre bölü saniye olur diyor gençler. Bizim atış hareketimiz burada şu. Sağ tarafa doğru ben 20 ile attım. Balonun hızı 10 olduğundan dolayı 10 metre bölü saniyede bu arkadaşınız olacak. Dolayısıyla bu arabamız belli bir süre sonra şuraya gelsin bizim kamyonetimiz. Bu arkadaş da şu şekilde atılacak, gelecek şunun içerisine düşecek gençler. Arkadaşlar benim düşey hızım burada 10 metre bölü saniye. Hızımız 10 metre bölü saniye. Attım. Kaç saniyede yukarı çıkar? Her saniye hız 10 azaldığına göre 1 saniye sonra burada olur. Arkadaşım 1 saniye sonra yine kendi seviyesinde olacak. Şöyle aşağı doğru. Peki ne kadar yol alır şurası? 1 saniyede serbest düşmeye bırakılan cisimler 5 metre yol alır. Devam etseydi 15 metre, devam etseydi 25 metre, devam etseydi 35 metre. Şunu topladığım zaman bakın 75 metre yapıyor. Dolayısıyla şurası da 75 metre olduğuna göre cisim buradan buraya da 1, 2, 3 saniyede gelecek demektir. Yani bu cismin hareket süresi ne kadar diye sorarsak gençler 1 saniye burada, 1 saniye burada, 3 saniyede burada. Uçuş süremiz bizim 5 saniyedir gençler. Bu cisim yatayda ne kadar yol aldı? Arkadaşım x yolu eşittir yatay hız çarpı geçen süre. X'i bilmiyorum. Bu arkadaşımızın yatay hızı bakın 20 metre bölü saniye. Kaç saniyede yere gelmişti? 5 saniye. Dolayısıyla yatayda aldığı yol 100 metredir gençler. Şurası 100 metre olarak karşımıza çıkar. Peki bu 5 saniye içerisinde kamyona ne oldu? Arkadaşım kamyonumuz buradaydı. Buradan buraya geldi. Yani bizim bu arkadaşımız buradan buraya 150 metre yol aldı. Kamyon arkadaşımızın hızı da sabitti. Dolayısıyla yol eşittir hız çarpı zaman diyebilirsiniz burada. Kamyon 150 metre yol aldı. Hızını bilmiyorum. Kaç saniyede gelmişti? 5 saniyede. Dolayısıyla kamyonumuzun hızı da 30 metre bölü saniye olarak karşımıza çıkar gençler. Bu konumuz da bu kadar arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kafanıza takılan şeyleri yorum kısmına yazabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, tavsiye etmeyi unutmayın. Hepinize başarılar diliyorum. İyi çalışmalar.